Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ve sizlerin de öyle olmasını istiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? bir milyon. Kabul. Seans sayısı biraz fazla oldu. Ama inanın on seans fazla da olabilirdi. Önemli olan sonuç bir milyona ulaştık. Zamanla yarışmıyoruz neticede.
Box number one, welcome on the table. Thank you for joining.
Bugün de amacım
Stand, hit on fourteen.
e, Hi Lady.
But now it's too many. Viewer shows. Gilo, welcome. Thank you for joining us. twelve for the dealer.
E, bugün de amacım dostlar bin <clears throat> çok pardon bir milyon otuz bine zorlamak.
And too many. We have two winning hands. Congratulations for them. Thank you for playing. Good luck in the next round.
Şimdi sakince kasamızı otuz bin arttıracağız.
Hello. How are you? Bets are open.
Şöyle bir başlayalım.
And the bets are now closed. Good luck.
Fena değil. Aa, şimdi kötü.
Ten for the dealer.
Oo, hadi be. on iki katı aldık dostlar.
Waiting.
Şuraya bir kız gelse süper olurdu.
Compliments for the color pairing box number one and compliments for the flush in box number five.
Böleceğim. İçimden bölmek geçti.
Split on eight. First split you have thirteen. Second split, third came out.
Kötü.
I'm going to check for it after we finish. And second split you have ten.
Hmm.
What is your choice on the first split? But now it's too many. What is your choice on the second split? Eight.
Harika.
Beautiful twenty-one here.
Şimdi şu on ikiyi de patlatma be.
twelve.
Patlatma.
Hit on five fifteen. Beautiful twenty-one for you as well. What is your choice on twelve?
Ee, ufak bir matematik hesabı yapalım.
On twelve.
Burası on altı idi. Burası on iki idi. Bölmeseydik, çekseydik patlıyordu. Çekmeyip bekleseydik yine patlıyordu.
And viewer show. Congratulations for the winning and good luck.
En azından burayı bölerek e, iade almayı sağladık. Çok kötü değil.
The bets are open and
Sonu ium. Ha, sodyum galiba.
Fifteen. The bets are closed. Good luck with the new rich. And thank you once again for the service.
Fena değil. Kendine de beş çeksene. Yapma be.
Time for the dealer.
Yapma be.
I'm waiting for your decisions.
Yanlar ucundan ucundan kaçmaya devam ediyor dostlar.
Three.
Cinnet geçirmelik. Valeyi buraya verse on katı alacağız.
Fifteen.
dördü buraya verse
But it's too many. What is your choice?
yirmi beş katı alacağız. Neyse oğlum, sakin ol. Sakin ol.
But it's too many.
Sıkıntı yok.
Hit on seven, seventeen, and that's a seventeen again. What is your next move? Stand, stand, stand. Hit on five fifteen. That's a beautiful twenty-one.
Of.
Dealer shows fourteen.
İkisine de çekmesek kazanıyormuşuz.
For the dealer, hands on the table. Congratulations again. Thank you for playing. Good luck round.
Ama nereden bileceğiz?
And the bets are available now. Thank you. No more bets. Good luck. Time for the dealer.
Güzel. Sana blackjack gitti.
And I'm waiting here.
Ama bize çok kötü eller geldi.
I see we have a blackjack on the table, but now the dealer has a ten, so we'll see it now.
Şuraya şu arkadaş geldi ya dostlar. O yüzden box sayısını arttırmak istedim. Arttırmaz olaydık.
Here on seven,
Arttırmaz olaydık. Yere dört gidecekti.
stand on nine, now you have nineteen.
Belki ufak bir şey açar. Ben yerde on olduğunu düşünmüyorum da.
Stand, stand, blackjack here.
on dokuz açıp sinirlerimizi bozmaz umarım.
Hit on twelve, now you have thirteen. Hit on thirteen,
on dokuz açıp sinirlerimizi bozmaz umarım.
hit on fourteen.
Abicim kaç tane on çıktı be?
Dealer shows twenty.
yirmi açtı bir de ya. Kaç tane on çıktı ya?
Congratulations for the blackjack box number five. Thank you very much for the game, ladies and gentlemen. I wish you the best of luck in the next round. The bets are open now, thank you.
Bir el risk aldım dostlar. Senin adın neymiş? Jaden.
Bets are closed. Good luck.
Güzel. Arkadaş güzel dediğimiz beş dakika yaşamıyor ya.
Bye for the dealer. Waiting for your decisions. King Kai, compliments for the straight. Box number one, what is your choice on thirteen? ten. What is your choice on nineteen?
Hadi bu el patlıyorsun.
ten. Hit on eight. And now you have ten. What is your next choice?
Hit on ten, and that's a beautiful twenty-one for you. Stand here. Double down on nine, one card only, nineteen. Hit on seven. That's a ten now. What's your next choice? Hit on ten. Beautiful twenty-one. Your shows.
Hadi bir on çek be.
fifteen.
Lütfen. Yes!
The main for the dealer. Congratulations for winning.
Çok iyi.
Thank you for playing. I wish you the same luck in the next round as well. That was a wonderful hand. I hope we will continue like that. The bets are open now. Thank you very much.
Güzel.
How are you? Box number one, sodium zero. Where are you from? Are you from Turkey? Betting time is over.
Hadi bu eli de istiyorum senden. dokuz. As. Süper. Tüm aslar çıktı.
Go for the dealer.
Abi blackjack ver be. Blackjack ver be.
And we have two blackjacks on the table, sodium zero.
Blackjack ver be.
Congratulations for both of you.
Sodyumum blackjack.
Box number one, show.
Oo, diğer iki tarafta blackjack almış.
Hit on twelve, but it's too many. Double down on five fifteen.
Yapma be. Çok kötü.
Your shows nine.
Güzel. Patla be lütfen. Harika.
It's too many for the dealer. Congratulations for the winning box on the table.
Güzel.
Special compliment for the
Güzel ama biraz nabız düşüreceğim dostlar.
and in box number six. And I wish you the best of luck in the next round. Thank you for playing. And I'm Tinan, welcome to the table.
Bir el böyle gidelim.
Thank you for joining us.
Yan bekliyorum.
How are you? Bets are open. Bets are now closed. Good luck. Eight for the dealer. I'm waiting for your decisions.
on beşe çekmeyeceğim.
That is your choice on fifteen. Stand on eight. fifteen now.
Bunu zorlayacağım.
And fifteen. Seven. Stand on eight. That is eighteen now. What's your next move? Stand, hit on twelve, but it's too many. Hit on thirteen. And that's a beautiful twenty-one for you. Now your shows eighteen. We have one winner, box number seven. Congratulations. And sodium, we have a push. Thank you for the game. Good luck in the next round. The bets are open. Thank you.
Ee,
Bets are closed. Good luck.
Vallahi çok sevindim. beş kat çok iyi bir rakam.
Bets are
Ama izleyen dostlar varsa ee, gaza gelmeyin.
Number
beş katı çünkü cidden harika bir ee, rakam. Yapma be.
Number nine, but it's too many. Dealer first and dealer shows. Seventeen. Winning hand for box number seven.
Çekmesek bu arada kazanıyormuşuz.
Congratulations, and we have a push with box number two. Thank you for playing. Good luck in the next round.
İnşallah dostum. Var ol. Sağ olasın. Şimdi bir eli böyle geçmek istiyorum.
Bets are closed. Good luck now. Five for the
Harika. Aa, neyse yan basmadık ama hiç sıkıntı yok.
Bets are for the mix ten.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bets are just on twenty, ten.
Altı katı alırdık dostlar yan bassaydık. Benim işte bu düz sayı takıntım yüzünden <laughs> yana basmadım. Bir de zaman da olmadı açıkçası. on, on çekme ama diğer adam da kazansın.
Nine, fourteen.
Şimdi on çek.
And that's too many for the dealers, so congratulations for both of your winning hands.
Harika.
Thank you for playing. Good luck in the next round. The bets are open.
Çılgınlık mı? Dene. Hadi bu eli de istiyorum senden.
No more bets. Good luck.
Güzel. Harika.
For the
Yana biraz fazla hmm, parçalandık. Ama büyük ihtimalle ele aldık dostlar.
stand, stand, four shows, six,
Sakın beş çekme. Of çok iyi, çok iyi, çok iyi.
two, too many for the dealer. Congratulations for both of you. Thank you for playing. Good luck in the next round.
Of. Harika. Harika.
Bets are open.
Ee, dostlar. Ben bir milyonu çekeceğim. Ee, otuz bin bırakacağım hesapsa. Yeni serimiz için yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. En beğendiğim üç fikri e, oylamaya sunacağım anket olarak.
Bets are just on seven.
En çok oy alan
Black. Welcome on the table. Thank you for joining us.
şeyi deneyeceğiz.
Stand, shows.
E, bu arada benim oyum <laughs> ben en çok beğendiğimi on oy sayarım. Haberiniz olsun şimdiden. O yüzden herkesin oyunu bekliyorum. Bir oy bile çok önemli. Ee,
Bets are open. Thank you guys.
çekilişte yaparız dostlar. otuzu arttıracağım. Yani herhalde arttırmakla alakalı bir şey yapacağız. otuzu mesela elli altmış yaparız. Sonra otuza düşecek şekilde bir çekiliş yaparız.
Remove that two pack.
Ee, kafamda var bir şeyler ya. Ama sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şu an o yüzden tam olarak netleştirmedim.
Five here
Çok şükür hedefimizde.
one we have eighteen.
Hedefimizdeyiz dostlar. Başarıyla sonuçlandırdık.
And what's your next choice? Bang, dealer show.
Bugün de dostumuz sağ olsun bize güzel gaz verdi. Yoksa harbiden yani kafam atmıştı böyle tüm elleri kaybet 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 kaybet.
For the dealer choice.
Abuk subuk yerlere gidebilirdim. Ya yine buradan da sıfır olacak halimiz yok ama. Ya bir dokuz yüze falan <laughs> düşsek ama maazallah çok kötü olurdu.
Betting time is open.
Neyse, bundan sonraki ilk hamlem çekim olacak dostlar. Bir dahaki video çekimden başlayacak. Ee, ama bunun altına yorum olarak bekliyorum. otuz binle nasıl bir serüvene gidelim.
That's the thing for the dealer. Low, compliments for the flush.
Huh.
These are thirteen.
Başardık dostlar, başardık. Aynı dirayeti sizden de bekliyorum.
From thirteen.
Umarım çok güzel kazançlar sizi bulur dostlar. Kendinize çok iyi bakın.
Shows.
Hoşça kalın. Bol şanslar.